Tarık Buğra, Küllük. Bu bir kahvedir. Bayezid'de meydanın sağ tarafında içerlek bir şey. Oraya küllük derler. Küllüğün bir bahçesi, bahçesinde yaşlı ıhlamur ağaçları, dalyan boylu akasya ve kestane ağaçları vardır. Küllük baharı ve yazı bütün zerreleriyle bu ağaçlar sayesinde duyar. Gerçekten de küllüğün mevsimleri tam bir duyuşu vardır. Mevsimleri ve hele sonbaharı, sonbaharın başlangıcını, başlayışını. Sonbaharda mor bulutların, mor ve alçak bulutların hani bir baskın edişi vardır. Her yer birdenbire kararıverir. Yaprakların yeşili esmerleşir, esmerleşen yeşil yapraklarda bir ürperme, bir titremedir başlar. Pır pır titrerler, titrer dururlar. Hava artık o hava, rüzgar o rüzgar değildir. İnsanın etine ıslak, rahatsız edici, endişelendirici bir şeyler dokunur. Evi düşündürür. Küllüğün yazlık müşterileri vardır. Biz bu vefasızlara kırlangıçlar deriz. Kırlangıçlar daha kestaneler o güzelim yapraklarını dökmeden Şehzadebaşı'na veya Aksaray'a göç ederler. Bu hazin bir şey olur. Fakat üzerinde durmaya değmez. Kalsalar ne olacak sanki? Ne onlar küllüğün hurda bir vagona benzeyen salaşına hakkını verebilirler, ne de küllük onları mide fesadına uğramadan benimseyebilir. Kısacası kırlangıçlar sonbaharla birlikte gittiklerini bal gibi iyi ederler. Sonbahar geçer, kış gelir. Yollar kapanır kardan veya yağmurdan, çamurdan, soğuktan, can sıkıntısından, hayatın boşluğundan veya asıl doğrusu hepsiyle birden yollar kapanır. Ve biz kırk kişi üç dört aylık hayatımızı kurmaya başlarız. Bu kırk kişinin içinde bütün dünya insanları toplanır, bu kırk kişinin arasında dünyanın bütün bağları kurulur. Birbirimizle kavga ederiz, dost oluruz, gruplara ayrılır, borç alır, öder veya ödemeyiz. Borç verir, alır veya alamayız. Sırası gelir küskünlüklere son verir, sırası gelir dostlarımızla bozuşur ve mizaçlarımıza göre bütün bu halleri santimental, hatta trajik, alaycı veya umursamayan bir eda ile yaparız. İçimizde miras yediler vardır. Üç aylıkları veya kırmızı renkli havale kağıdını bekleyenler vardır. Hele hele hiçbir şey beklemeyenler vardır. Karıları ikinci gençlik çağını yaşayan askerlik emeklileri, sevgililerini bir defacık olsun öpmemiş, hatta selamlamamış ebedi üniversiteliler, asla yaşamamış metreslerden bahseden tığ gibi fakat kadınsız, fakat kadından kaçan delikanlılar.
Bunlar hepsi, yani hepimiz, evlerimizden, pansiyonlarımızdan veya varı yoğu bir şilte ile bir bavul ve üç beş kitap, büyük aşklara, büyük hayatlara dair büyük ah ve sefil şartlar olan odalarımızdan daha gün kendini bulmadan fırlar, şehrin her yönünden küllüğe dökülürüz. Soba başı sohbetleri tatlıdır. Küllüğe gelen beş gazete ilk gelen beş kişi tarafından zapt edilmiştir. Onların kaderi okunmamaktır. Başlıklar şöyle bir gözden geçirilir ve münakaşalar, haşin benliğin tövbe tutmaz sarhoşluğu başlar. Bunun sonrası artık kolaydır. Baş makalelere sövülür, fıkraların üzerinde bile durulmaz, varsa sanat ve fikir yazıları alaya alınır, daha sonra da bütün dünya meseleleri bir hükme bağlanır. Bu işleri parlak bir şekilde yapan hatiplerimiz, politikacılarımız ve üstad sanatkarlarımız vardır. Onlara bu sıfatları biz vermişizdir veya bu sıfatlar doğrudan doğruya kendilerince kelimeleştirilmiş ve mallanılmıştır. Oyunların dışarıdaki mıymıntı, dışarıdaki sünepe sürüklenişe karşılık herkesin bir Napolyon veya çakmak kesildiği meydan muharebelerinin başlaması çok gecikmez. Bir masada bridge'i bir güzel sanat, bir fen sayanlar, aralarında zanaat edinenler de olduğu halde, öbür masada Emin Mahir veya üniversite lokantasında yenecek yemeğin parasını hedef tutan sıfırcılar, başka bir masada ise çarşı kapı akşamcıları iş başına geçerler. Böylece kaderin çarkları dönmeye başlar. Ayın yirmisinden belki de on beşinden sonrasının kaderi, öğle yemeğinin, çorap veya gömlek paralarının kaderi, üniversite taksitlerinin kaderi çizilmeye başlar. Saatler ilerler, az ötedeki caminin minarelerine müezzinler üç defa iner çıkarlar. Otobüs seferleri durur, gün erir. Küllük birdenbire boşalmaz, küllük dağılır. Önce emekliler, sonra kazananlar, onların arkasından kahve parası bile kalmayanlar, gün görmüş Yahya Kemal'e, nargile, köprülüye çay vermiş garsonla uzun, filozofça konuşmalardan sonra ve nihayet ne kazanmış ne de kaybetmiş olanlar. En sonra bunlar, çünkü insan küllükte ya kazanmalı veya kaybetmelidir. Günü kurtarmak veya yarına bağlamak. Küllük işte kuşatılmıştır. Demir çemberle kuşatılmıştır. Fakat küllükten yarmalar yapılır. Küllükten yarmalar gece başlamadan akşamın bitimiyle yapılır. Gruplar halinde veya tek tek yapılır ve İstiklal Caddesi'ne kadın yani aşk ütopisinin fethine, içkinin yani bir başka dünyanın veya bütün bir mazinin ana baba ocağının fethine gidilir. Bu boş bir şeydir. Fakat ah ordular her zaman böyle darmadağın dönmeseler.